Merhabalar, nasılsınız? İyiyiz, teşekkür ederim. Ay çok vallahi bu çok mutluyum, merhabalar. Herkese merhaba. Dört Yapraklı Yonca Bahçesi'ne hoş geldiniz. Burası bizim zeytinliğimiz. Şenköy, Milas'ın, Bafra'sının Şenköy'ü. Şenköy bir dağ köyü. 311 rakımdayız burada. Minicik bir köy ve ömrünü zeytinciliğe adamış bir köy. Her şey zeytin üzerine kurulu. Dağ taş zeytin burada. Çok soru geliyor. Zeytin hasatı nasıl yapılır? Kaç günde yapılır diye. Şimdi zeytin hasatı arazinizin büyüklüğüne göre değişir. Arazinizdeki ağaçların büyüklüğüne göre değişir. Bizim arazimizde 70 tane zeytin ağacı var dediğim gibi. Bir yandan da hasatınızın süresi sizinle beraber çalışan emektarlarınızın sayısıyla da alakalı. Zeytin işçiliği, emektarlığı çok zor bir iş. Ben şanslıyım, köyümüzdeki büyüklerimiz, ömrünü zeytine adayan köylümüz bana destek için bugün buradalar. Dostlarım da buradalar. 70 tane zeytin ağacının hasadı benim için bir gün sürecek burada bahçede. Zeytin hasatı nasıl yapılıyor? Bir kere çok önemli yazgı. Her ağacın altına kocaman yazgılar seriyoruz. Şöyle havalanmasın, uçmasın diye taşlar koyuyoruz. Bir zeytin ağacının tacının 1,5 metre taşan şekilde, taş dediğimiz bu koca kısmı, o 1,5 metre taşacak şekilde yazgıyı yayıyoruz ki zeytin toplanırken içine düşsün. Zeytin yağıyor böyle gökten yağmur yağar gibi. Ve önemli olan bir şey, yere yani toprağa değen zeytini zeytinyağına gidecek olan, sıkıma gidecek olan zeytinle karıştırmıyoruz. Bu çok önemli bir detay. Kusursuz zeytinyağına giden yolculukta en önemli detaylardan bir tanesi bu. Dip zeytin dediğimiz toprağa değen zeytini sıkımlık zeytinyağına karıştırmıyoruz. Hepsi bu yazgının üzerine düşecek. En kaliteli, kusursuz zeytinyağı dediğimiz zeytinyağına ulaşmak için sıkım ne kadar sürede yapılmalı? Zeytininizi toplar toplamaz kasalara, bakın kasalar diyorum, biraz sonra kasaları da göstereceğim. Kasalarınız hava alan kasalar olmalı, çuvallar asla. O kasalara doldurduktan sonra en kısa sürede zeytinyağı üretim tesisine gidilmesi gerekiyor. Birkaç saat olabilir, durumunuza göre, arazinin büyüklüğüne göre, hacime göre belki maksimum bir gün olabilir ama mümkün olan en kısa sürede sıkıma gitmesini sağlamamız gerekiyor ki o muhteşem kokulu, kusursuz zeytinyağına ulaşabilelim.
Hani zeytin hasadı nasıl yapılır, önemli püf noktası ne diye biraz evvel anlatıyorduk ya. Kasalar. Çuval değil, kasa. Bu kasaların delikli olması ve hava alması, zeytin hasatı yapıldıktan sonra fabrikaya sıkıma gidene kadar hava alan kasalarda yolculuk yapması ve o şekilde gitmesi en kaliteli, en kusursuz zeytinyağına giden en önemli püf noktalarından bir tanesi. Dolayısıyla bu önemli. Bunu atlamıyoruz. Bir şey daha. Sizi zeytin tarağıyla tanıştırmak isterim. Zeytin tarağı dünyanın en şeker şeylerinden bir tanesi. Zeytinlerin başınıza böyle gökten yağan zeytin taneleri yağmur gibi zeytin yağmasına tatlı tatlı vesile oluyor. Dolayısıyla bu araç çok önemli. Seviyoruz kendisini.